Herkese selam arkadaşlar, ben Volkan. Ee, bu videomuzda yeni bir projeye başlıyoruz. Ee, projemiz stok takip programı. Ee, bu programda arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Stokları gireceğiz. Ee, stok satışı müşteriye göre yapacağız. Yani müşteri kaydı da olacak bu otomasyonda. Ee, ilk önce yapmamız gereken bir Microsoft Access veri tabanı oluşturalım. Daha sonra e, bu videomuzda giriş yap, e, kullanıcı girişi, onu yapacağız e, ve dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. İlk başta veri tabanının adını yazıyoruz. Veri tabanımızın adı e, stok takip olsun. Yaptıktan sonra oluştur diyoruz. Buraya görünüm yazısına değil üstündeki simgeye tıklayıp ilk e, tablomuzun adını yazalım. Buraya kullanıcı bilgi. Tamam diyoruz. Birinci anahtarı kaldırıyorum. Buraya I D, yani kullanıcı adı da diyebiliriz. Sonra şifre aynı şekilde metin olacak. Burası da ad soyad. Bunu da yaptık. Ee, son olarak da görevi yapalım ve kaydedelim. Yine aynı şekilde simgeye tıklıyoruz. Tabloya giriyoruz. Burada e, I D'ye örneğin yüz otuz altı yüz dört yaptık. Şifrede Code Box olsun. Ad soyad Volkan ADIGÜZEL diyelim. Görevi de örnek verelim. Depo sorumlusu. Yaptıktan sonra kaydedip kapatıyoruz. Sonra arkadaşlar ben önceden hazırlamıştım formu. Şöyle kısaca anlatmak gerekirse forma bir tane tıkladıktan sonra Properties penceresinde Start Position, yani başlama pozisyonunu Center Screen yapıyoruz. Yani ekranın tam ortasında olacak şekilde. Yukarıya çıkarsak e, Form Border Style'a, yani formun Türünü ayarlıyoruz. Çerçevesini. Burada ben none yaptım. Yapmamın sebebi arkadaşlar üstteki e, çarpı, büyütme veya aşağıya indirme simgelerini kaldırmak için none yaptık. E, burada iki tane text box, iki tane label, bir tane group box, iki buton ve bir tane de picture box. Resmimizi de ekledik. E, resmi şuradan küçük ok işaretine tıklayıp Choose Image dedikten sonra import'tan istediğiniz resmi seçebilirsiniz. Sonradan ok butonuna bastığınızda eğer resim büyükse veya küçükse arkadaşlar buradan Size Mode'dan Stretch Image yani Picture Box'ın boyutuna göre ayarla yapıyoruz. Ve formumuzun hazırlanması bu şekilde arkadaşlar. İlk başta kısa kod olduğu için vazgeç butonunu yazıyoruz. Buraya application nokta exit yani vazgeç butonuna tıkladığımızda programımız tamamen kapanacaktır. Şimdi tamam butonuna tıklıyoruz. İlk başta e, bunları yazmadan önce bizim stok takip veri tabanını sistemdeki debug'a atmamız lazım. Bunu da belgelerimde stok takip var. Bunu kopyalayalım. Visual Studio'nun içinde Project e, stok takip otomasyonu dedikten sonra bin dosyasının içinde debug. Buna tıklayıp buraya yapıştırıyoruz. Böyle yapmamızın sebebi istediğimiz e, bilgisayarda projenin çalışmasını sağlamak. Hemen Access kütüphanesini çağırıyoruz. Evet, çağırdıktan sonra hemen buraya bağlantı kodumuzu yazalım. Provider eşittir Microsoft nokta A C nokta O L D B nokta on iki nokta sıfır yaptıktan sonra noktalı virgül koyuyoruz. Bir boşluk data source eşittir çift tırnağın dışına artı application nokta startup path. Yani bunu yapmamızın sebebi farklı bilgisayarlarda da otomatik bağlantıyı algılasın. E, alt klavyeden alt gr tuşuna bastığımızda e, sıfırın yanında ters slash işareti var. Ona iki tane yapıyoruz. Sonra stok takip nokta A C D B yaptıktan sonra noktalı virgülü koyuyoruz sonuna. Bura bittikten sonra arkadaşlar hemen tamam butonuna geliyoruz. Ee, bağlantımızı açmıyoruz. Burada öncelikle bir sorgulama yapmamız lazım if'le. Hemen if yapıp yazdıktan sonra tab tuşuna iki tane basıp kalıbı oluşturuyoruz. Burada yapmamız gereken text box'lar boş olduğunda bize mesaj versin. Text box bir nokta text eşit eşittir boşsa ve text box iki nokta text eşit eşittir, yani eşit eşittir sorgulama e, karşısında eğer A yazdıysa bunu yap ve boşsa bunu yap diye yapmamız gerekiyor. Evet, sorgulama yaptıktan sonra bize message box'la bilgi versin. Ee, lütfen boş alanları doldurun yapıyoruz. Biraz satıra geçersek else if buraya da sadece textbox bir nokta text eşit eşittir boş ise, yani örnek verirsek şifre yazılı ve text e, I D boşsa bize message box ile şöyle bir bilgi versin. Lütfen I D'yi boş bırakmayın. Yani burada yapmamız şifre dolu ve I D boş ise. Şimdi ise e, I D dolu şifre boş ise yapacağız. Bunu da else if dedikten sonra bu sefer de e, textbox iki nokta text eşit eşittir boş ise buradan messagebox nokta show diyoruz.
Lütfen şifreyi boş bırakmayın. Ve noktalı virgül koyuyoruz. Eğer bunlar tamamsa bir alt satıra else, yani bu koşullar e, sağlandıysa bizim yapmamız gereken direkt e, Access veri tabanından bilgileri çekip sorgulama yapacak. İlk başta bağlantımızı açıyoruz arkadaşlar. Biraz satıra ise komut satırını yazıyoruz. O L D B command, buraya komut eşittir new O L D B command yaptıktan sonra select yıldız from tablomuzun adı olacak buraya kullanıcı bilgi where, yani bir şeye göre aratmamız lazım. Bizim I D'ye göre e, Access veri tabanında da biz I D yapmıştık bunu. I D eşittir e, tek tırnak çift tırnak artı textbox bir nokta text artı çift tek yaptıktan sonra bir çift tırnak daha koyuyoruz ve virgül bağlantı yazıyoruz. Ve dışına da noktalı virgül koyuyoruz. Daha sonra O L D B data reader yaptıktan sonra buraya okuyucu eşittir komut nokta execute reader, yani okutmamız lazım. Ee, önceki okutmalarda biz while kullanıyorduk. Ee, girişte ise if kullanacağız arkadaşlar. Okuyucu eşittir, pardon, eşit eşittir olması lazımdı. Tek eşitmiş arkadaşlar. Şöyle silelim bir. Buraya okuyucu nokta read eşit eşittir true.
Ve buraya bir if daha açacağız arkadaşlar. Buraya ise e, textbox bir nokta text eşit eşittir okuyucu köşeli parantez, buraya e, I D nokta şöyle toString yaptıktan sonra textbox iki nokta text eşit eşittir okuyucu köşeli parantez içine çift tırnak şifre nokta toString. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bu if'in içine, yani şimdi burada biz bilgileri çektik, okuttuk. Eğer I D'deki e, tablodaki I D bölümünde olan bilgi text box'la eşleşiyorsa ve şifre de eşleşiyorsa if'in içinde bir şeyler yap. Yani doğru ise yap. Hemen buraya biz e, bir message box atalım. Şöyle yapmamız daha güzel olur. Buraya eğer doğru ise hoş geldin sayın yapıp e, çift tırnağın dışına artı okuyucu köşeli parantez içinde biz ad soyad yapmıştık. Nokta toString. Yani eğer bilgiler doğru ise bize mesaj box'ından hoş geldin sayın işte Volkan ADIGÜZEL diyecek. Tamama bastığımızda ne yapacak? Ana menüye geçecek. Doğru ise. Hemen form yazıyoruz. Ee, burada değişken tanımlayacağız. F R M bir eşittir new ana menü. F R M bir nokta show yani ana menüyü göster. This nokta hide, bunu gizle.
Eğer doğruysa bu şekilde ana menüye geçecek. Hemen e, buradaki if'in bitiminde bir alt satıra geçiyoruz. Else açıyoruz. Yani doğru değilse bize message box'la bilgi versin. Lütfen e, giriş bilgilerinizi kontrol ediniz. Eğer buradaki bilgiler tutmuyorsa veya veri tabanında öyle bir bilgi yoksa bu mesajı verecek. Biz buradaki else'yi bu if'in if'in içinde yaptığımız için bu else bu if'e aynı şekilde devam ediyor. Tam anlatamadım da. Ee, bir sonraki else ise bu if'in bitimi olacak. Yani okuma olmadıysa. Bir else daha açıyoruz. Buna da aynı şekilde bir mesaj verelim. Bu mesajda arkadaşlar şöyle bir kopyala yapıştır yapalım. Tabi şuradan biz bir tane daha yapmamız lazım. Çünkü burada biz parantezi açtık. Burada kapattık. Kapattıktan sonra biz else'yi yazmamız lazımdı. Hemen bunun altına yapıştırıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar hemen bunun altına bağlantımızı kapatalım. Ve kaydedip bir e, test yapalım. Bakalım olmuş mu? Hemen start butonuna ya da klavyeden F beş tuşuna basalım. Çalıştıralım. Evet, formumuz geldi. Bizim I D'miz ilk başta e, ikisini de boş girelim. Tamam dediğimizde lütfen boş alanları doldurun. Şöyle bir şey yapalım. Bizim yüz otuz altı yüz dörttü. Şifre boş. Tamam diyelim. Lütfen şifreyi boş bırakmayın. Şimdi bunu silip buraya bir iki üç diyelim. Tamam diyelim. Lütfen I D'yi boş bırakmayın. Yani buradaki sorgulama çalışıyor. Hemen yüz otuz altı yüz dört dedikten sonra bunu Biz Code Box yapmıştık. Şimdi bilgileri doğru giriyoruz. Tamam diyorum. Hoş geldin Sayın Volkan ADIGÜZEL. Buradaki Volkan ADIGÜZEL zaten veri tabandaki tablodan çekiyor. Tamam dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi ana forma geldi. Ben ana formu, yani ana menüyü önceden tasarlamıştım. Onu da ikinci videoda anlatacağım. Şöyle kayıt, e, satış var, arama yap, raporlama, ayarlar bölümü var. Yardım ve çıkış olacak. Burada ise yapacağımız arkadaşlar toplam ürün sayısı, toplam müşteri sayısı, e, toplam satış, e, tarih saat otomatik burada olacak ve giriş yapan kişinin adı soyadı burada olacak. Çünkü stok girdiğimizde giriş yapacak, e, kaydeden kişinin de adı kayıtlı olacaktır. Böyle bir proje yapıyoruz. E, bugünlük anlatmam gereken bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.